Merhaba YouTube, ben MocoLoco Gaming'den Ufuk Özdemir. Bugün Half-Life 2'ye tam olarak kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir saat bekle. En son Half-Life 1'i bitirmiştik. Half-Life 2'ye devam ediyoruz. Daha doğrusu ben ediyorum, siz diyorsunuz. Güzel bölümde kaldık. Ama bu da var ya, nefret ediyorum bunun bu işlerinden. Hadi lan artık başla sen de. Adamın asabını bozma. Lan nefret ediyorum var ya şurada beklemekten. Loading biraz daha kısa da bu. Biraz coşasım, Combine öldüresim var. Evet, başlamış bulunmaktayız. Bu düşmüş. Ben Combine öldürmek istiyorum.
We now have direct confirmation of a disruptor in our midst, one who has acquired an almost messianic reputation in the minds of certain citizens. His figure is synonymous with the darkest urges of instinct, ignorance, and decay. Some of the worst excesses of the Black Mesa incident have been laid directly at his feet. And yet, unsophisticated minds continue to imbue him with romantic power, giving him such dangerous poetic labels as the one free man, the opener.
Burada Freeman demiyor, özgür adam diyor.
Let me remind all citizens of the dangers of magical thinking.
Arkadaşlar ya, yarısı Türkçe, yarısı İngilizce.
We have scarcely begun to climb from the dark pit ourselves.
Oo oo oo, süper pampo.
See the light. If you see this so-called free man, report him.
Bunu görürseniz ara. Freeman onu al. Yok, Freeman diyormuş. Gordon Freeman.
And contrariwise, complicity with his cause will
Her şey full. Oh my god.
be safe.
<laughs> Hepsi öldü pampa. Süperim yine. Hayır. Hayır. Hayır ya. I hate the voice. Bunların seslerinden nefret ediyorum ya. Arkadaşlar daha önce göstermiştim ama yine size bir bug'tan bahsedeceğim. Bu mudur? Budur. Alıyoruz bunu. Ya bir an önce Gravity Gun'ı alayım artık. Aldık bunu. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu varken vurmuyorlar. Yanıcı bir madde diye mi bilmem ama vurmuyorlar. Bu kadar tasarruf kötü. Tabi makinalıyken vurmuyor. Anlaşıldı. Süper. Şimdi ya, savaş mı istiyorsun? Come on. Süper. Aldık. Eksik bir şey yok değil mi? Biraz kullanak bunu artık. Boom. Ya of, bunu patlatacaktık. Heh. Kırdı kırdı. Ha, alarm çaldı. Şimdi olacaklardan ben sorumlu değilim valla. Geber lan. Kesin burada vardır şimdi manyak. Bombadan dolu var. Atın.
Astroloji. Abi herif bombaya kafa atıyor ya. Dibinde bomba patlıyor. Adama bir şey olmuyor ya. Yok böyle saçmalık ya. Varmış ama. Ben bunu öğrendim, var. Al işte 69 canla. Cana öl bit geber. Hop.
Minor fracture detected.
Oha. Final tattoo detected. Yola devam. Drift ustası Gordon Freeman. O iş. Hellsuit'in pazardan Allah korusun. Combine'dan no wow. Gelin bebişlerim. Hepinize yetecek kadar var bende güç. Ateş seni çağırıyor. Go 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 go. Go go go. Al işte ya, tahtaya kafa atıyorum. Oh my god. Maşallah kardeşim coşuyorsun hani denecek tipteyim. Coştum gene. Sağlık 53. Çok kötü. Durum vahim. Ama 53 de oyunu bitiririm be ya.
Çok iyi gidiyor Pampa. Ya of. Bu müzik süper. Hatta birin kurulumunda da vardı. Ama bölüm berbat. Ama bu müzik süper. Oş, böyle tararlar oğlum. Adamı böyle tararlar. Kapan sen. F6 dedik, save yaptık. Savaş istiyorum aynen. Kamu yorumu on. Lan abi kamu yorumu on nasıl bir çağrı? Kamu yorumu on ne demek ya? Ayık olacaksın abisi. Süper. Bak. Ben bunları hak edecek adam mıydım? Merdivenden çıkmayı öğrenmiş. Böyle tararlar adamı. Go. Geldik sonuçta oyunu bitireceğimiz yere.
Bu oyunu bitireceğimiz yer daha çok var. Ben sallıyorum. Böyle kaçarsın işte. Adamı böyle kaçırırız biz işte. Abi ne güzel parkur yapıyordum şimdi ne sıkıyorsun? Şimdi yola devam. F6'yı dedik. Al dedik. Nereye dedik. Sev dedik. Sövme dedik. F6 dedik. Aha. Geldi helikopter. Hop. Oh, pazara gönderdi. Bakkala gönderdi. Gönderdi gönderdi. Oh shit. Ya yapma bunu Brutus. Sen de mi Brü? Sen de mi Brü? Sen de mi Tüs? Yapma bunu. Sen de Brutus. Sen de mi Brutus? No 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 no. Savaş istiyorsun. Savaş istediğini anladık. O yüzden bize silah ekleyecekler birazdan. Parmaktan sonra. Burası karanlık gözüküyor. Çıkınca aydınlık. Ben bir türlü buranın mantığını anlayamadım. Ha, burası çok karışık ama. Gün batmak üzere. Ya ben burada hiç güneş göremiyorum ya. Güneşi gördüm. Diyemedik yala. Şunu kırayım. Abi al işte, kırılmıyor ya. Maraş dondurması. Yakalayamazsın koçum. Oy oy oy, yarasın yarasın. Bombaların pazardan mı abi? Buradan gidiş var. Hop. Sev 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 sev. Oy.
Ay. Asitle yüzüyoruz. İşe baksana ya. Şimdi denge lazım. Bu bölümü geçirmek için acayip denge lazım. Ama o kadar da zor değil ya. Yok, zor. Al, zor değil dedik ki intikam alıyor bizden. Nefret ediyorum buradan ya. Süper. İşte bu. Adamsın Drogba. Bir kutu gördüm sanki. Gereksiz bir kutuymuş ama bunlar gerekli. İşte bu bro. Anam! Gelme! Her dakika bu lafı söylüyorum ama Mevlana görse sen gelme der mübarek. Kutu devirmece oynuyor sanki ya. F6, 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 F26, F26, F6, F üstü. F6, F üstü. Ev ofis. Tam ortadan koy. Oh my god. Saptır sağa. Buradan da sağa. Süper. Süper. Muhteşem. Muhteşem. Sağdan sağdan. Ver coşkuyu. Ver coşkuyu. Hop. Yap drift. Bitir bölüm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Çok iyi bir bitiş yaptık. Ne diyeyim şimdi? Videoyu biraz daha uzatayım. Beğenmeyi, yorum yapmayı, likelamayı, kommentlamayı, paylaşmayı, share'lamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videoyu da izleyin. Hadi görüşmek üzere.